Bir mouse bu kadar mı konuşulur? Yani gerçekten bir mouse ne kadar konuşulabilirse o kadar konuşulur. SteelSeries Rival üçten bahsediyorum. Mouse'un fiyatını normalde almaya kalksanız dört yüz lira civarlarında dolaşıyor. Ama bu kadar konuşulmasının sebebi BİM'de iki yüz on dokuz liraya satılıyor olması. Peki mouse gerçekten o kadar iyiydi de mi iki yüz on dokuz liraya bu kadar heyecanlandık? Aslında kutuya baktığın zaman, tasarıma baktığın zaman ben harikayım diyor. Özelliklerini araştırırken dedim ki ben de mi alsam? Hani gerçekten ben de mi alsam diye bu soruyu düşündüm. Böyle diyorum çünkü gerçekten evimde kullandığım çok iyi mouse'lar var ama insanın alası geliyor. Burada da zaten Best Gaming Mouse, yani en iyi oyun mouse'u yazıyor ama neye göre, kime göre tabii bu biraz tartışılır. Kutuyu açmaya geçmeden önce şu notu da eklemek istiyorum. Bu mouse'u büyük ihtimalle BİM'de bulamayacaksınız. Görmüş olduğum kadarıyla herkes ama herkes bu mouse'u satın almak istiyor. Aşağıya açıklamalar kısmında bir link bırakacağım. Oradaki fiyat ara sıra indirime giriyor. Bence orayı takip ederek hatta bugün bile daha uygun bir fiyata, en azından normal piyasa koşullarından daha uygun fiyata satın alabileceksiniz. Gelin kutuyu açmaya başlayalım. Şimdi buraya falçatamı vuracağım ama biraz mouse'un kendisinden bahsetmek istiyorum. Burada altmış milyon klik garantisi var. Yani altmış milyon defa buraya basarsanız herhangi bir şey olmayacağını SteelSeries bizlere garanti ediyor. Burada TruMove Core Optical Sensör var. Yine bak İngilizcemi konuşturdum, gördün değil mi? O aksanı. Buradaki sensör gerçekten başarılı olduğunu iddia ediyor ki buna birazdan bakacağız. Burada da harika bir aydınlatma olduğunu bizlere söylüyor. Buradaki makro tuşlar gerçekten işe yarayabiliyor. P C'de ve Mac'te, yani Windows bilgisayarlarda ve Mac'te kullanabileceğimiz bu mouse bence güzel detaylara sahip. Ben buradaki makro tuşları bu arada mesela şuna genelde e, browser'da geri tuşunu atıyorum. Hani bir yere yanlışlıkla girersin ya da ürüne bakarsın, aynı sayfaya geri gelmek istersin gibi. Buraya da çift atış tuşu falan gibi koyuyorum. Hani bir counter'da iki defa atış ediyor gibi tuşları koyabiliyorum. Şimdi biraz sonra bahsedeceğim özellikler aslında burada bizlere gösterilmiş. altmış milyon klik ömrü, sağ el için tasarlandığı, siyah ve farklı renklere sahip olduğu, altı farklı tuşunun olduğunu ve üç farklı R G B aydınlatma olduğunu görüyoruz. yetmiş yedi gram ağırlık fazla değil ve gördüğünüz gibi U S B ile bağlanıyormuş. Arka tarafa baktığınızda da burada yine Çince ve İngilizce belli başlı bilgiler bulunuyor. Şu işi çok seviyorum. Hop açtım. Hop açtım ve şuradan çıkartıyoruz. Rival üç ile ben ilk defa karşılaşacağım. Daha önce hiç elime almadım Rival üçü. Şöyle çıkartıyorum. Ve sizin de fikrinizi merak ediyorum bu arada. Nasıl nazikçe açabilirim diye düşünüyorum. Hiç bak nazikçe ilk defa kendime challenge yapacağım. Heh. Oo güzel. Çok güzel. Kabloya bakalım. Şu hışırtıdan bir kurtulayım. Bak kablo iyi. Böyle yumuşak plastik diyebilirim. Burada da özel ayarlamaları yapmak için engine uygulamasını indirmen gerekiyor diye. Mouse'un hissiyatı güzel bak. Şurası mat bir doku abi. Bak yaklaş. Bak. Şöyle mat bir doku var.
Parmak izi bırakıyor mu? Yani kirlendiğinde belli eder ama abi bir mouse daha ne kadar sade ve güzel olabilir. Yani sade ama düz o belli başlı markalar gibi değil. Şuradaki tuşlar bakayım. Yani elimin çok şeyinde. Zaten SteelSeries kendi internet sayfasında bir kullanım kılavuzu yayınlamış ve mouse'u nasıl tutmanız <laughs> gerektiğini göstermiş. Gülme. Çünkü gerçekten orada birkaç tane tutuş var. Şimdi tabii anlatmam gereken farklı detaylar da var. SteelSeries'in söylediklerine göre ben daha denemedim ama burası hiper dayanıklı bir malzemeden tasarlanmış. Hiper dayanıklı ne demek? Şimdi bak ben adam öldüremeyince böyle sinirleniyorsun. Hele Deniz'in biliyorsun bizim ofiste böyle anıları var.
Evet.
Oyun oynadığın insandan şöyle vurmak istiyorum. Şu sesi duyabiliyorsun abi. Bu yüzden bizim hiper dayanıklı mouse'a ihtiyacımız vardı. Ama şöyle söyleyeyim, biraz sonra mouse çalışmazsa gerçekten çok gülerim. Şimdi farklı şeylerden de bahsetmem gerekiyor. üç bölgeli bir R G B aydınlatmaya sahibiz. Burada buralar ve buralar aydınlanıyor. Şuralar gerçekten çok güzel aydınlanıyor ki mouse'u bence en güzel yapan detaylardan bir tanesi o. Birazdan da ona yakından bakacağız. Şimdi bana C P I özelliğini soracaksınız. iki yüz ile sekiz bin beş yüz arasında C P I çıkabiliyoruz. Ve burada mouse'u en güzel kılan detaylardan bir tanesi yerleşik hafıza tarama oranı var. Bu ne demek? Siz beş farklı profili mouse'unuza kaydedebiliyor ve kullanabiliyorsunuz ki Engine uygulamasına da birazdan yakından bakacağız. Chat bildirimleri, oyuncu etkinlikler ve daha fazlası gibi özelleştirmelere burada izin veriliyor. Mouse'un hafif olduğunu zaten söyledim. Şimdi sizlerle beraber bir test yapalım, ardından oyun oynamaya başlayalım. Son test Furkan'ın testi olacak. Karpuz testi abi. Abi bir şey diyeceğim. Şu sesten anlamıyor musun için nasıl dolu olduğunu?
Evet, belli.
Anlaşılıyor. O kadar da hakkımı yemeyin. Tamam, karpuz testi biliyorum ama en azından bak anlaşılıyor. Mesela burada iPhone var abi, tamam mı? Bak anlayabiliyorsun nasıl bir malzemeyle geldiğini. Bak işi biraz daha bileceğim, kumanda bak. Bu da boş abi. Belli yani. Test buradan geliyor. Tabii ki oyuncular için en önemli detaylardan birisi de o seyahat süresi ve bana verdiği tepki. Tamam mı? Siz anlayamazsınız köpük möpük. Bak. Bak. Öyle çok klik değil. Böyle sakin. Tamam mı? Sakin bir klik sesi var. Şu sağ tarafı sevdim. Sağ tarafla sol taraf arasında bir fark var gibi ama gerçekten hani güzel olduğunu söyleyebilirim. Zaten ses bence sizlere bir şeyler gösteriyordur. Şimdi ne yapalım? Bilgisayarımızda tabii ki C S G O oynamaya başlayalım. Mouse'u takar takmaz güzel bir şekilde aydınlandı. Gerçekten bu R G B aydınlatma bu mouse'u bence en özel kılan noktalardan bir tanesi. Ve mouse'u yine takar takmaz SteelSeries Engine ekranı hemen geldi ve kurmak için bir seçenek çıktı. Eğer kuramazsanız aşağıya bir link bırakmış olacağım. Ayrıca mouse'un tüm teknik detaylarını merak ederseniz de aşağıda detaylı bir makale bulabileceksiniz. Hemen install diyorum ve burada indirmeye başladı gördüğünüz gibi. Hemen bakalım Türkçe var mı? Türkçe yok. İngilizceden devam edeceğiz. Evet, şimdi kurulumlar gerçekleşti. Hemen kapatıyorum ve burada Rival üç mouse'umu gördü. Şu anda diyor ki kritik bir güncelleme var, onu gerçekleştirmen gerekiyor diyor. Hemen mouse'un kendisinin de güncellemesini gerçekleştiriyoruz. Benim sizlere tavsiyem şu: eğer gerçekten oyun oynayacaksanız, bu işe gönül verecekseniz otuz liralık kırk liralık mouse'lar değil de bu tarz mouse'ları satın alabilirsiniz. Çünkü yazılım güncellemeleriyle, tasarımıyla, ışığıyla gerçekten sizin daha fazla zevk almanızı ve sizlere daha fazla özellik sunulmasına imkan sağlıyor.
Update complete diyor. Yani güncellemeyi tamamladık. Başlıyorum. Hemen kapat diyorum. Güncellemeyi gerçekleştirdim. Burada birkaç tane konfigürasyon var. Sizlere söylemiş olduğum gibi beş tane vardı. Hemen üstüne tıklıyorum ve Rival üçün içerisine giriyorum. Valla ben size bir şey söyleyeyim. iki yüz on dokuz liraya satın aldığım bir mouse'da bu kadar özelliğin olması çok iyi. Aşağıya bırakmış olduğum satın alma linkini tekrar hatırlatıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi burayı bir özelleştirelim. Burada biraz önce söylediğim gibi C P I toggle var. Yani C P I'yi buradan değiştirebiliyorsunuz. Buna dokunmayacağım. Burada mouse'un görünüşünü de değiştirebiliyorsunuz. Örneğin buradaki ışığı değiştirmek istediğiniz zaman hemen bu seçeneğe tıklıyorsunuz. Ardından da efektlerden herhangi bir efekt seçebilirsiniz ve buradaki renklendirmeyi tamamen kendi istediğiniz gibi gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin bakın şu anda mouse çok hızlı bir şekilde değişmeye başladı. Color Shift özelliğinde burada siz kendi istediğiniz gibi ayarları gerçekleştiriyor ve istediğiniz renkleri verebiliyorsunuz. Bakın burada ayrı ayrı da özelleştirebiliyorsunuz. Burada orijini ayarlayabiliyorsunuz. Yani tam istediğim rengi vereyim diyebiliyorsunuz. Hemen set diyorum. Mesela mouse'un orası kırmızı olsun. Üst tarafa doğru mavi olsun. Set dedim, ayarladım ve save dedim. Ardından da ayarlar gerçekleşmiş olacak. Bundan önce farklı ayarlar da göstereyim. Mesela multicolor breathe, yani nefes alma ayarı diyebilirsiniz buna. Save dediğiniz zaman farklı renklerde nefes alıp verme gibi gördüğünüz gibi yanıyor ve sönüyor, yanıyor, sönüyor. Bu da mouse'u daha da güzel özelleştirmemizin imkanı olarak bizlere sunmuş. Şimdi burada Live Preview on diyor. Yani yaptığım işlemleri bana anlık olarak gösterebilirsin diyor. Bölgeleri bana gösterebilirsin diyor. Ve config'i burada seçebiliyorsun. Furkan'ın config'i, tamam mı? Save diyorum. Ardından benim kardeşim geldi ve geldi burada tüm ayarları değiştirdi. Ben bunu istiyorum dedi. Buraya hemen kendi ismini girmesi yeterli. Mesela kardeşimin adı Zeynep. Save diyorum. Burada ikinci bir profili gerçekleştirmiş olduk. Yani bir bilgisayarı daha fazla insan kullansa da hemen gelip buradan ayarları çok rahat bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Ve tekrar ayarlar kısmına geliyorum. Buradaki ayarları özelleştirebiliyorsunuz. Bakın mouse'u anlatırken size dedim ki buradaki butonu hemen şuradan bakalım. Ben tarayıcı sekmesinde geri gelme olarak ayarlayabiliyorum dedim. Mesela B dördü buradan hemen farklı şekillerde ayarlayabiliyorsunuz. Mouse Sensitivity Levels'ı görüyorsunuz. Buradan da yine mesela kardeşiniz geldiğinde ya da farklı oyunlar oynamak istediğinizde hızlı bir şekilde değişebileceğiniz gibi bu üst taraftaki tuşla beraber de değiştirebiliyorsunuz. Burada biraz önce de söylediğim değerler gibi mesela sekiz bin beş yüze getirdim. Bakın mouse nasıl hızlandı. Buradaki tarama hızı yükseldiği için hemen hızlı bir şekilde bu mouse'u kullanabiliyorsunuz ama ben normal bir seviyeye getireceğim çünkü şu an alışkın değilim. Burada farklı level'larda ekleyebiliyor. Anlık olarak çok rahat geçiş yapabiliyorsunuz. Burada yine Angle Snapping gibi farklı detayları da gerçekleştirebiliyorsunuz.
iki yüz on dokuz liralık bir mouse'un bence böyle bir uygulama deneyimi sunması gerçekten güzel. En ince ayarları bile gerçekleştirirken aynı zamanda R G B ayarlarını da gerçekleştirip farklı profiller oluşturmak evdeki kullanımı arttırabilir. Ben tasarımsal olarak çok beğendim. Özellikle R G B aydınlatması çok güzelken o tasarım kullanırken de size pozitif olarak geri bir dönüş gerçekleştiriyor. Ben de bu fiyatlarda alabileceğiniz en iyi mouse olduğunu söyleyebilirim diyor ve kutunun üstüne Furkan'la Sevde yazabilirsiniz notunu da ekliyorum. Evet, sizler için uygun fiyatlı ürünleri incelemeye devam ediyoruz. Bu ürünü bulamazsanız eğer BİM'deki büyük ihtimalle bulamayacaksınız. Aşağıya bırakmış olduğum açıklama kısmındaki linkten ürünü satın alabilir ve hızlı bir şekilde evinize gelmesini sağlayabilirsiniz diyor ve videoyu burada kapatıyorum. Eğer başka fikriniz varsa yazmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.